Çizgi Çocuk'tan herkese selam. Arkadaşlar Gazoz Hack V elli iki çıktı arkadaşlar. Bayağı çıkmıştı. Ben onu size çekip göstereceğim. T C dosyaya atıldı bu arada. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet, açalım ilk başta oyunumuzu. Bu arada beğenip abone olalım arkadaşlar. Evet, başlatılıyor. Bu arada Furkan arkadaşımızın e, YouTube hesabı da değişti. İkincisi arkadaşlar üzdü bizi yani. Evet arkadaşlar, kayıt altına alınmamış kimlik mi? Yapma. Buna girelim. Bir yandan da hilemizi açalım arkadaşlar. Hile çalışıyor, hilede bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu, bu arada bu video bayramda çekiliyor. Bütün Müslüman kardeşlerimizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Hilemiz açıldı. Gördüğünüz gibi bir sıkıntısı yok. Evet, aynı. Her vuruş kafa. Hile çalışıyor arkadaşlar. Hilede sıkıntı yok. Yani fazla bir şey de açmak istemiyorum. Evet, bekliyoruz. Wolfteam açıyor biraz. Açtı ve. Arkadaşlar beğenip abone olursak e, videonun ikisi gelecek arkadaşlar. Evet. Bu arada bana Facebook'tan Abdülmelik Kayacı'ya istek atabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, hilede bir sıkıntı yok. Hile çalışıyor. Açalım. Hani bazı kişiler atmış olabilir. Ben de attım yani kendi başıma çizgi çocuktan. Evet. Açıldı oyun arkadaşlar. Ya girme buna, gözünü seveyim, girme. Bir yandan da silahlara bakalım. Silahları, silahlar, silah. İyi, hediyemiz gel. Ya bu değil. Hediyelerimiz. Ha, ha, geç.
Evet. Katılalım hemen sizi bekletmeden. Ya giriş istiyorum, giriş. Hah, çabuk çabuk. Hadi al. Hah, aldı. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Açalım bir yandan da şöyle çünkü. Gördüğünüz gibi yine de sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın böyle çalışıyor. Bak o adam değil hele bak. Bakın şu adamı mesela şuradan şöyle alabiliriz. Ya niye donuyor? O şerefsiz var ya şu. Onun yaptığı gider anca bizim hoşumuza gider. Acayip donuyor arkadaşlar, sizden özür dilerim. Bir dakika, olmadı çıkayım daha net gösterin. O işte şerefsiz girdi oyuna. Evet. Daha iyi olması için sizden hemen şöyle gösterelim. Kesin burada da hile vardır yani, yok diye bir şey yok. Çünkü çoklarda hep hile oluyor arkadaşlar. İnşallah olmaz. Evet, gördüğünüz gibi hile, karakter bile takla. Hepsi çalışıyor. Lan ya donuyor, donmasa var ya. Şöyle bir kere bomba atacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi adım May Tamirci. Evet. Arkadaş, arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.